Evet, herkese merhaba. Şu anda e, bugün e, Cuma, hayırlı Cuma mesajları yayınlanır. Biz de herkese hayırlı cumalar diliyoruz. E, bugün de güzel bir haberle, hayırlı bir haberle sizlerle birlikteyiz. Şu anda neredeyiz? Bartın Belediyesi'nin hemen otoparkındayız. Neden buradayız? E, dün akşam haberini aldık. E, kendi aralarında yapacakları bir şeye e, basın olarak biz de müdahale olduk ve direkt canlı yayında verelim dedik. Burada şu anda Bartın Belediyesi'ne ait fen işleri e, ve temizlik işleri, diğer birimlerin işleri de var buralarda. E, Sayın Belediye Başkanı Fahri Fırıncıoğlu sendikayla anlaşarak işçilerini enflasyona ezdirmemek için bir ödeme kararı almış. Şu anda da sendika yetkilileri yukarıda bu ara protokolü imzalamakla meşguller. Az sonra da e, görüyorsunuz işçiler davul zurnalarını hazırlamışlar. Başkana bir teşekkür gösterisi yapacaklar. E, ben şöyle arkadaşlarla konuşmak istiyorum. E, şu anda belediyenin ön tarafındayız. Yukarıda e, belediye başkanının yanında sendika temsilcileri az önce geldiler, işçilerle tokalaştılar, selamlaştılar ve yukarı çıktılar. Ara protokol imzası var. Az sonra imzanın atılıp atılmadığı haberini alacağız. Ee, dediğim gibi Bartın Belediye Başkanı Hüseyin Fahri Fırıncıoğlu çalışanlarını enflasyona ezdirmemek için bir ara protokol düzenlemişler. Ara zam da diyebiliriz, iyileştirme de diyebiliriz. Bunun miktarını az sonra hep beraber öğreneceğiz. Onun için direkt canlı yayına girdik buradan. İşçi arkadaşlar burada. Ben e, daha önce yaptığım görüşmelerde çalıştıkları hayatlarında, iş sürecinde böyle bir şeyle ilk defa karşılaştıklarını ve çok memnun olduklarını dile getirdiler. Özellikle fen işleri ve temizlik işleri, bütün birimler çok yoruldu. Çünkü Bartın'da sel, doğal afet Bartın'ın yakasını bırakmadı. Gerçekten tüm belediyelerin işi zor. Bunu Ulus Belediye yaşadı, Kurucaşile yaşadı, Amas, Amasra yaşadı, Kozcağız yaşadı. Belediyenin işi hakikaten zor. Ee, bizim ihbar hattından da olayı çok iyi biliyorum.
Yani evinin önündeki çöpün geç alınması bile e, belediyenin zan altına bırakılmasına yetiyor. E, çalışıyoruz, biliyoruz. Biz de onlarla beraber çalışıyoruz, takip ediyoruz ihbar hattı olduğu için. E, şu anda fen işlerinden Atalay Şef burada.
Rasim abicim.
Merhaba.
Merhaba Rasim abi. Bu Rasim abi bu bizim bugünkü bayramımız.
Hayırdır bugün ne bu?
Başkanımız bize hiç e, düşünmediğimiz, aklıma gelmeyeceği bir e, sürpriz yaptı. E, ek bir zam verdi bize. Yani biz hiç beklemiyorduk. Allah razı olsun. Allah öbür başkanlarımızdan da razı olsun. Yani başkanlarımız bizim için yaptıkları güzel şeyler bunlar. Yani işçiler de ona göre mutlu oluyor.
Şu anda sendika yukarıda bildiğim kadarıyla.
Biz de bir teşekkür, sendika yukarıda imzalar atılacak. Biz de teşekkür babında buraya geldik bütün personelle beraber.
Güzel.
Öyle bir program yapalım dedik.
Güzel düşünmüşsünüz.
Bir gönül alma işi.
Evet, arkadaşların yüzlerinden de belli.
Arkadaşlar gelebiliriz. Evet.
Herkes memnun. Konuşmak isteyen varsa, duygularını ifade etmek isteyen varsa dinleyebiliriz.
Mehmet Bey.
Arkadaşlar, hayırdır bugün ne?
Bugün bayram.
Bugün işçinin bayramı.
Bugün bayram.
Kameraya gören de hemen uzaklaşmaya başladı. Neyse, konuşmasınlar, tamam.
Ya şimdi şey, şey, e, işler bu yönde şey tabii ya. E, Rasim abi.
Yani biz olayı kavradık, olayı anladık.
Kavradım. Evet Rasim abi.
E, güzel bir şey zaten, hep kötü haber yani işte belediye çöpler almadı, belediye yolları yapmadığının yanında böyle güzel bir haberi vermek de.
Şimdi böyle bir şeyler yapalım Rasim abi.
<laughs> Hazır sizi yakalamışken e, biz ihbar hattından gelen şeyleri size bildiriyoruz zaten.
Evet.
Buradan vatandaşlara e, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu ihbarlar mesela bu ara su, bulanık su, işte yol çöktü, yol yapılmıyor gibi şikayetler çok.
Rasim abi sizden gelenlere biz karşılık veriyoruz zaten.
Onu biliyorum. Biz de bildiriyoruz zaten vatandaş.
Bildiriyorsunuz abi. Sizin bildiğinize göre biz de e, yapabilecek işlerimiz bizim yani bize düşen bir şey varsa biz yapmaya çalışıyoruz. E, yeterli ekibimizden beraber e, müdahale etmeye çalışıyoruz.
Vatandaşlara söylemek istediğiniz bir şey?
E, vatandaşlar şöyle gelen talepleri zaten karşılama çalışıyoruz ama Rasim abi şimdi bazen de yetişemiyoruz.
Yetişim.
Bazen de yetişemiyoruz. Bartın artık büyüdü. Eski Bartın değil.
Değil.
Yani biz de işte e, görev süremiz boyunca bunlara yapmaya çalışacağız. Vatandaşlarımıza hizmet vermeye çalışacağız imkan dahilinde. Böyle şeyler hani oluyor. Aslında bazen yetişmediğimiz yerler oluyor. Vatandaşlarımız da bazen tepki gösterebiliyor. Onlara da hak veriyoruz ama ya bizim de yetki alanlarımız var. Biz de işin durumuna göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bazı verdiğimiz sözler oluyor. Bazen gecikiyor Rasim abi. Ama bir şekilde hallediliyor yani.
Ben Atalay Şef'in dediklerini ben size bir özetleyeyim. İşlerindeyim çünkü genelde de geceleri çok paslaşıyoruz olayları.
Evet abi.
İnanın telefonu kapatır kapatılmaz gittiği olaylar da var. Ben şahidim. Şunu diyor. Biraz anlayış. Çünkü bir afetle boğuşuyoruz. Afetler yakamızı bırakmadı. Her yere anında yetişme şansımız yok.
Gerek malzeme gerek ekipman sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Ee, biz elimizden gelince koşacağız. Siz de birazcık anlayış gösterin. Bize zaman tanıyın.
Doğrudur abi.
Bunu diyorsunuz.
Doğrudur abi. Evet abi. Çoğu işlerde öyle var.
Evet.
Sağ ol.
E, bir de şey e, Samet müdür buradaysa
Samet Bey. Samet Bey. Samet Bey.
o da o, o da çok o da çok yoğun <laughs> koşturuyor.
Bakar mısın müdürüm?
Çünkü temizlik işlerinden de şikayet çok geliyor. Aynı şekilde bakın bazılarınız diyorsunuz ki ihbar hattında neden yayınlamıyorsunuz? Biz ihbar hattına gelen her sorunu yetkili birime bildiriyoruz. Yetkili birim bize diyor ki abi üç gün sonra oraya gideceğiz, yarın gideceğiz, şunu yapacağız, onu bekliyoruz. Yani her ihbarı yayınlamak zaten doğru değil. İşte şu anda temizlik işlerinden sorumlu müdürümüz Samet Bey de burada.
Evet.
Ona da uzatalım. Aynı soruları ona da soralım.
Samet Bey de çok iyi oldu.
Biliyorum onunla da çok paslaştık.
Ya şimdi biz Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak yirmi dört saat esasına da e, esasına göre çalışıyoruz. Mahallelerimizde insanlarımızın bilinçsiz olarak çöp konteynerlerin yanına atmış olduğu ot, çöp, harfiyat, e, bunlarda gecikmeler yaşanıyor. Neden? yirmi üç tane mahallemiz var bizim. yirmi üç tane mahalle olunca elimizdeki imkanlar doğrultusunda bir tane kepçemiz, bir tane kamyonumuz ve bir tane açık e, kamyonumuz var bizim. Yani iki tane kamyonumuza hizmet veriyoruz. Vatandaşlarımızdan isteğimiz bunları bahçelerinde bekletebilirler mesela otları. Çöplerini çöpün içine atabilirler. Yani harfiyatları çuvallı bir şekilde atabilirler. Biz zaten yirmi dört saat esasında çalıştığımız için her gün notlarımız elimizde var, geliyor alıyoruz. Ama mesela Çaycı Çaylar Mahallesi, Aladağ Mahallesi, buradaki insanlarımız çöplerini çöp, çöp konteynerin içine dahi atmıyor. Atmayınca bu tür sıkıntılar çıkıyor. Bizim hizmetimize hiçbir şekilde aksama olmuyor. Ama vatandaşlarımızın bilinçsizliği yüzünden, yani bunu kimseye e, şey yapmıyorum ama insanlarımız biraz e, çöpün yanına gitmeye kerimseniyor, üşeniyor. Adam poşet alıyor, buradan doğru sallıyor. Çöp konteynerin içine girerse ne ala, e, o da girmiyor. Bu şekilde olduğu zaman da e, ortaya mahalle olarak veya Bartın olarak iyi bir görüntü çıkmıyor. Yani bize buradan sel zamanında Gaziantep Şahinbey Belediyesi'nden geldiler. Adamlar beni aramışlar. Bu şehrin temizlik işleri müdürü kim diye. Yani sırf bana teşekkür etmek için. Siz nasıl böyle bir temizlik yapıyorsunuz? Siz bunun hani nasıl başardınız diye. Gaziantep gibi büyük bir şehir belediyesinden gelen ekiplerin müdürü beni arıyor. Yani evet. Burada temizlik konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Tek, tek isteğimiz vatandaşlarımızdan bilinçli bir şekilde çöplerini atmaları.
Vallahi bakın Atalay Şef de aynı şey dedi, Samet Müdür de aynı şey diyor. O, işin özeti anlayışlı, karşılıklı anlayış, empati, anında yetişme şansları imkan yok. E, ve ben hakikaten e, ot temizliğini ve inkumu temizliğinin e, bu kadar detaylı yapıldığını uzun zamanla, uzun zamandır görmedim.
Çalışıyorlar. E, doğal afetler Bartın'ın yakasını bırakmadı.
Bizim burada ekiplerimiz her gece çıkan dört on iki, on iki sekiz ekipleri notlarını alır. Sabah biz bunları kepçeye ve açık kamyona veririz. Bu her mahallede ayrı ayrı. Dün temizlediğimiz yerler bugün gece yine çıkmış olanlar bunlar.
Evet.
Yani biz, siz kendiniz görüyorsunuz. Yani bu şekilde olunca nasıl yetişebilirsin ki yirmi üç tane mahalleye?
Zor. Zor.
Vatandaşımızdaki bilinç bu şekilde olmalı. Yani bahçesinde bekletebileceği otu gidip çöpün yanına atınca insanlar da ister istemez çöplerin üstüne atıyor.
Evet.
Üstüne atınca zannediliyor ki çöp konteynerini almaya gelen vatandaş e, onları da alsın, niye almıyor? Bizim çöp kamyonlarımızda perdeleme sistemi var. Bunun içine giden herhangi bir taş o perdeleme sistemini yırttığı zaman çöp kamyonunun arkasından giden su akar. Çöp suyu. Bu da kokuya neden olur. Biz bunu oluşmasın evet vardı.
Bir zamanlar çok vardı o.
O yüzden içine harfiyat yanındakileri aldırmıyoruz.
Çok vardı.
Sebebi bu. İnsanlar da zannediyor ki bunlar alınmıyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü çalışmıyor gibi görünüyor. Ama buradaki olayı bildikleri zaman zaten bunları yapmazlarsa böyle bir sıkıntımız kalmayacak. Tek isteğimiz bu.
Yani e, Samet Müdür'ün dediği de şu. Ben, benim anladığım özet. Biz nasıl çöpleri almakla mükellefsek, sorumluluğumuz varsa vatandaşın da çöp atma. Çöp atma da bir kural tabii. Dediği gibi inşaat molozlarını çuval içinde, taşları ayrı.
Evet.
Yani bunları daha düzgün yapılırsa onların işi de kolaylaşacak. E zaten şunu da gördüm ben. E, onu sizinle mi paylaştım? Diğer arkadaşlar ama. Bize iki üç akşam aynı yerden çöp konteynerin yanındaki çöpler alınmadı diye ihbar geliyordu. Biz onu haberi yaptık. Yine ikinci, üçüncü gelişinde ben gittim gece takip ettim. Araba gelinceye kadar bekledim o çöp konteyneri başında. Vatandaş araba gittikten sonra o ambalaj kartonlarını attı. Sırf şikayet etmek için.
Sanki mahsus eder gibi, sanki böyle insanı sıkıntıya sokmak için bazı zan altına aldığımız çöpün çöp konteynerini almışız, yanını temizlemişiz.
Zan altına bırakmak. Tabii tabii.
Ee, ondan sonra tekrar atıyor.
Dışarıda kartonlar var.
Niye atıyor? Ben onu anlamıyorum. Yani bir, bir garez mi var? Mahalle pis görünsün diye istiyor. Onu anlamıyorum. İnkumuna hiç girmedim. Ee, şöyle kısa bir özet geçeyim. Bizim İnkum'da e, şu anda aktif çalışan, o da yirmi dört saat boyunca İnkum'da bekliyor bizim personelimiz. Traktörle pazartesi, çarşamba ve cuma sabahları sabah beşte ekibimiz girer. Traktörle yanında bir iki tane adam vardır. Bunları eleyerek çöpleri üstüne çıkartıp adamlarımızı toplar. Onun haricinde pazartesi ve cuma günleri de sabah beşte, bu her zaman böyle oluyordu. Tabii haberlere çıkınca sanki ilk defa alıyormuş gibi göründü ama her zaman biz böyleydik. Bu şeyde çalışıyorduk. Çünkü gece yapılan iş daha hızlı yürüyor e, ve daha güzel bir, bir çalışma ortaya çıkıyor. Her e, cuma ve pazartesi sabah beş, bazen imkanlar dahilinde altı olabiliyor bu. Bu şekilde İnkum'a gidiyoruz. yirmi dört saat esasında e, Yani yirmi dört saat esasına göre personelimiz de İnkum'da var. Gündüz iki saat sekiz ila dört arasında, dört ila on iki arasında da iki tane personelimiz var. Gece on iki ila sekiz arasında da dört tane personelimiz komple caddeleri, sokakları ve, ve ara sokakları temizlemekte. Yani İnkum'da da çok güzel bir çalışmamız var. Takdire şayan. Hep bazen olabiliyor. Geçen gün sel geldi. Selden sonra oradan elli yetmiş kamyon hani civarında bir, bir kamyon çöp aldık, odun aldık. Bunların ister istemez artıkları oluyor. Kumun içine giriyor. Kumla rüzgarla açılınca ortaya çıkan çöpler olabiliyor. Bunlar an be an alındı. Ama bize insanlarımız olduğu için her insanın arasına girip de tırmıkla temizlik yapma şansı olmuyor. E, geceden de belli bir saate kadar yapabiliyorsun, dokuza kadar. Ondan sonra ister istemez o çalışmayı bırakmak zorunda kalıyorsun. Kepçeyle, traktörle, insanla, insanların içine çalışılmıyor. Bir çocuk ezilir veya bir şey olur diye.
Teşekkür kutlaması başladı. Ee, onu da çekelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben daha sonra görüşeceğiz sizinle yine. Özellikle e, şantiyede bir röportaj yapacağız.
Tamam, tamam.
Evet, e, herhalde imzalar atıldı. Protokol imzaları e, şimdi belediyenin önüne gelip başkana teşekkür etmek için belediye önünde e, bir teşekkür gösterisi yapacaklar. Herhalde başkanı aşağı indirmek istiyorlar. Bakalım başkan gelecek mi? Bütün personel dışarıda. E, ofislerde çalışanlar da pencerelerden olaya bakıyorlar. Şu anda gördüğünüz aşağıdakiler e, fen işleri, temizlik işleri genellikle ağırlıkla. Arkadaşlar e, hepsinin yüzü gülüyor. Böyle haberler vermek istiyoruz size devamlı. Güzel haberler.
Tabii şu andaki işçiler bu kadar ama gelemeyenler, şu anda görev başında olanlar da var. Hani belediyede bu kadar adam var, e, temizlik ve fen işlerinde demeyin, ofislerde var. Şu anda sanayi bölgesindeki şantiyede görev başında olanlar var. Bir taraftan da işlerini aksamaması için onlar görevlerinin başına devam ediyorlar. Yukarıda Zonguldak e, bölge temsilcisi var sendikadan. Bartın'ın sendika temsilcileri var. Protokola imza atmak için gelenler. E, herhalde davul bu gösteri e, başkan aşağı ininceye kadar devam edecek. Tekrar ediyorum. E, Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Fahri Fırıncıoğlu yapılan son zamlar, Türkiye'deki ekonomik e, sıkıntılardan dolayı çalışanlarını e, enflasyona ezdirmemek için ara protokol teklif ederek ara protokol teklif ederek bir ara zam. Evet, evet başkan geliyor. Ekip indi. Başkan da geliyor. Yanındaki sendika yetkilileri, sendika temsilcileri başkanla beraber şu anda.
Mübarek Cuma günü. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Evinizden huzuru, cebinizden parayı eksik etmesin.
Amin inşallah.
Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Cenab-ı Allah'tan başka. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olun.
Şöyle arkaya merdivenlere doğru şey yaparsanız daha şey olur.
Şu anda bugünün anısına e, toplu bir resim alacaklar içeride. Başkanın sesinin titrediğini, çok duygulandığını ben fark ettim. Güzel şeyler bunlar. Her kurumda yaşansın. Başkana mikrofon tutacağız.
Abi geçmiş olsun.
Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz tekrardan.
Görüşmek üzere efendim. Ben bir cenazeye geçeyim.
Sağ olun. Ne demek başkanım?
Cumanız mübarek olsun.
Sağ olasın başkanım.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Başkanım kısaca, bugün çok güzel bir şey. Aniden haberimiz oldu bizim de. E, yetiştirebildiğimiz kadar. Kısaca bu çok güzel bir davranış. İşçi anlatırken duygulanıyor yaptığınız bu ara protokolü. Bir de bu yoğunda, bu sel olayların içinde bu kadar koşturmacada iki üç kelime
Evet. Yani güle güle harcasınlar. Gönlümüz daha fazla vermek ister ama bu kadar verebildik.
az veren
Allah hiç kimsenin düzenini bozmasın.
sağ olun.
Kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Sağ olun.
Ne merdine ne namerdine.
Aynen öyle.
Cenab-ı Allah kendisinden başkasına muhtaç etmesin.
Zor günler geçiriyoruz ama dediğim gibi güzel bir hareket, güzel bir olay yaşandı.
Evet.
Ben de Allah gönlünüze göre versin diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Size de geçmiş olsun.
Bartın adına da teşekkür ediyorum çalışmalarınızdan dolayı.
Sağ olun. Size de geçmiş olsun. İyi günler efendim.
Görüşürüz.
İyi günler.
Evet, e, bu cumayı, hayırlı cumayı böyle güzel bir olayla canlı yayınla açtık. İnşallah bundan sonraki bugün ve yarın öbür günkü önümüzdeki günlerdeki vereceğimiz haberler de böyle güzel olur. Ama imkan yok. Kazalar yaşanıyor, kavgalar yaşanıyor, tatsız olaylar yaşanıyor. Ne kadar az yaşanırsa o kadar iyi. Herkes memnun, başkan memnun, işçiler memnun. Şu anda seksen bir de onlarla.
görevlendirdi. Bu konuyu ilgili kendisine de burada özellikle paylaşıyorum. E, ona da kendisine çok teşekkür ediyoruz. İlave olarak yüzde yirmi tekrar yüzde otuz dördün üzerine tekrar bir zam yaparak günlük ücretlerimize, günlük ücretlerimiz üç yüz seksen liradan bir Temmuz itibariyle altı yüz on T L olarak devam edecek. Yılbaşına kadar, yılbaşından sonra yeni bir toplu sözleşme dönemimiz başlıyor. Yeni bir toplu sözleşme dönemimizde de yeni taslak, yeni taleplerle birlikte iki bin yirmi dört yılı için taleplerimizi o zamanki taslakla birlikte yapacağız. Bu ilave zamdan kazanımlarının tüm işçi arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Anaların hak sütü gibi helal olsun. Çocuklarınızla, ailenizle birlikte inşallah güzel günlerde yemek nasip etsin. Burada şunun altını çiziyorum. Aldığımız zamlar devasa zamlar değil ama ekonominin yarattığı tahribatı bir nebze de olsun giderebilecek, güldürmez ama tebessüm ettirecek bir rakamlardır. Önemli olan aldığımız paranın miktarından ziyade paranın alım gücünün aynı yerde kalması, ülkenin ekonomik şartlarının düzelmesi. Düzelmezse biz onları yakalamaya gayret edeceğiz. Hep birlikte ben Tuncay Bey'e de bu arada tekrar tekrar söylüyorum. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Hepiniz hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı günlerde ailenizle beraber e, mutlu bir şekilde harcayın inşallah.
Hayırlı işler.
Evet. Sendika temsilcilerinin açıklamaları dediği gibi Zonguldak'tan gelen sendika temsilcisinin e, dediği gibi zammı ne kadar yaparsanız yapın, alım gücü artmadığı müddetçe rakamın hiç önemi yok. Maaş elli olur, maaş yüz bin olur. Fakat alım gücü olmadıktan sonra rakamların büyümesi hiçbir şeye yaramaz. Bu yayına son veriyorum. Sendikacılar memnun, başkan memnun, işçiler memnun. E bu işler bundan sonra daha canla başla. Zaten canla başla yapıyorlardı. Bir kat daha azimle yapacak. Çünkü karınları doyacak. Ee, ekonomileri ne bir olsun rahatlayacak. Ama dediğim gibi rakamın artmasının önemi yok. Alım gücünün sabit kalması veya alım gücünün düş, düşmesi e, en hayırlısı. Başka türlü ekonominin, enflasyonun düzeleceği yok. Böyle güzel haberlerle karşınızda olmak umuduyla bugün kendime